Yerel seçimlere kısa bir süre kala AK Parti Kocaeli Teşkilatı Danışma Kurulu toplantılarına başladı. Körfez İlçe Başkanlığı yüz ikinci Genişletilmiş Danışma Kurulu toplantısı geçtiğimiz günlerde Körfez Tütün Çiftlik Kültür Merkezi'nde yapıldı. Körfez Gençlik Kolları İlçe Başkanı Ahmet Sarıgül, Danışma Kurulu toplantısında yaptığı konuşmada büyük alkış aldı. Sloganlar eşliğinde sahneye çıkan Sarıgül, Körfez Gençliği olarak yerel seçimlerde en fazla oyu alarak Ak Belediyeciliğin devamı için yılmadan çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Körfez Gençlik Kolları olarak Türkiye yüzyılına girdiğimiz dönemde bizlere emanet edilen, edilen bu bayrağı dört ay taşımaya başladığımız dört aylık süreçte elini sıkmadığımız, gönlüne dokunmadığımız genç kardeşimiz kalmayana dek çalıştık ve yine bu doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz. Bu bağlamda gerek sabah namazlarında, gerek sosyal, gerek sanatsal faaliyetlerde, sıcak çay sohbetlerinde ve halı saha programlarında genç kardeşlerimizle bir araya gelip onların gönüllerine dokunmaya çalıştık. Allah'ın izniyle Körfez Gençliği olarak otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimlerinde Körfez'den en fazla oyu alarak yine Ak Belediyeciliğin istikrarlı bir şekilde devamı için durmadan, yorulmadan çalışmaya ve koşmaya devam edeceğiz.